Bölgesel Amatör Lig 6. Bölge Playoff final maçında Sapanca Gençlik Spor ile İnegöl Kafkas Gençlik Spor arasında Yalova'da oynanan maçın ardından taraftarlar arasında arbede yaşandı. Müsabakanın ardından şampiyonluk kutlamaları için saha içerisine giren Sapanca Gençlik Spor taraftarları ile yine sahaya inen İnegöl Kafkas Gençlik Spor taraftarları karşı karşıya geldi. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın, yapmayın.